Evet, atlıyoruz şimdi. Pompalı var elimizde. Birinci bot. Pompalı görevi bitti. Sniper var. Bot geldi. Hop, sniper görevini de bitirdik. Bombayla bir bot daha bulduk. Bomba da bitti. Böyle kendiniz patlatabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşınız uyandırırsa. Arabayla botu ezmeye çalışıyorum ama ezelim. Evet. Bu da bitti. Şimdi taramalıdayız. Gel kardeşim gel. Bir körelteyim sizi önce bir. Evet, vurduk. Öldü. Taramalı bitti. Son Uzi kardeşim teşekkürler. Uzi de bitti. Bu da promosyon olsun. Evet ve win geliyor mu? Win geldi arkadaşlar. Takım arkadaşım taşıdan olsun. İlla win almanıza gerekiyor arkadaşlar. Her türlü sayıyor görevi. Ölseydik de bitmişti zaten, altı tanesini yapmıştık. Bu şekilde yapabilirsiniz.